Anatomi Sesli Kitabın Canalis, Foramen ve Fenestra videosuna hoş geldiniz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hamidiye Uluslararası Tıp Fakültesi Anatomi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Nurullah Yücel. Canalis, geçit, kanal manasındadır. Foramen, açıklık, delik manasına gelir. Fenestra ise pencere şeklinde küçük açıklık ve delik manasındadır. Üç terminoloji birbirine yakın olarak anlam ifade ettiği için anlaşılması kolay olsun diye üçünü beraber bir saat içinde işlemeye karar verdik. Kanalislere örneklerimiz. Kafada, kraniumun da birçok delik vardır. Bu deliklerden sadece iki tanesi kanalistir. Diğerleri foramendir. Canalis opticus ve canalis nervi hypoglossi. Canalis opticus'tan görme siniri olan nervus opticus geçer. Canalis nervi hypoglossi'den de nervus hypoglossus dediğimiz 12. kafa çifti geçer. Demek ki canalis opticus'tan ikinci kafa çifti olan nervus opticus, canalis nervi hypoglossi'den de 12. kafa çifti olan nervus hypoglossus geçiyor. Her bir vertebrada foramen vertebrale vardı. Bunlar birleşerek üst üste gelmesi sonucunda bir kanal oluşurdu. Buna canalis vertebralis ismi verilir. Canalis vertebralis'ten medulla, canalis vertebralis içinde medulla spinalis bulunur. Sacrum, sakral vertebraların birleşmesiyle oluşan bir kemik yapıydı. Burada canalis vertebralis olarak devam eden kanala sakrumda canalis sacralis ismini veriyoruz. Diğer bir geçtiğimiz kanalımız koksa kemiğinde bulunan canalis obturatorius. Meslek hayatımızda çok sık karşılaşacağımız karpal tünel sendromunun oluştuğu yer. Özellikle bayanlarda daha sık görülür. Fizyoterapistlerin primer uğraş alanlarından mesleki olarak tedavi edecekleri yerlerin bir yerdir. Burada karpal kemikler arasında nervus medianus ve oradan geçen tendonlar sıkışmakta ve sıkışma sonucunda da karpal tünel sendromu oluşmaktadır.
Carpi, karpal kemikler. Canalis, karpal kemiklerin kanalı manasına geliyor. Foramen, açıklık, deliklik. En iyi bileceğimiz foramen, foramen vertebrale. Bu foramen vertebraller bütün vertebralarda bulunuyordu. Foramen vertebraller birleşerek canalis vertebralis oluşturuyordu ve canalis vertebralis içinde de medulla spinalis bulunuyordu. Evet. İkinci foramen bir üstteki vertebra ile bir alttaki vertebra birbirleriyle yapınca arada foramen intervertebrale, vertebralar arasındaki bir foramen, açıklık, delik oluşuyordu. Buradan spinal sinirler geçiyor. Sakrum kemiğinde ön tarafta bulunan deliklere foramina sacralia anteriora isim veriliyor. Tabi bu deliklerin tümü çoğu olarak isimlendirildiği için ismi bu. Ama tek bir delik çeksek foramen sacralis anterior dememiz lazım. Bir delik için diyeceğimiz terim foramen sacralis anterior. Ama hepsi için tümüne kullanacağımız terim ise foramina sacralia anteriora. Sakrumun ön yüzünde bulunan delikler. Yine arka tarafta bulunan aynı deliklerin arka yüzlerine ise <clears throat> arka tarafta bulunan deliklere ise foramina sacralia posteriora diyoruz. Tek bir delikteki arka tarafta bulunan tek bir deliği eğer isimlendireceksek foramen sacralis posterior ismini vereceğiz. Pubis ile ischium kemikler arasında bulunan foramene foramen obturatoria ismini veriyoruz. Şimdi <clears throat> bütün kemiklerde olan bir delikten bahsedeceğiz. Foramen nutritium. Nutritium besleme, besleyen. Yani o kemiği besleyen arterin girdiği delik. Bütün kemiklerde foramen nutritiumlar vardır. Bazı kraniden bazı foramenleri göstermek istedik. En önde bulunan foramen incisivum, ağız boşluğu ile burun boşluğu arasında bulunan bir deliktir. Foramen ovale, oval şekilde olduğu için, şekli o şekilde ovale benzediği için bu isim verilmiştir. Foramen ovale. Foramen spinosum, Foramen lacerum. Foramen lacerum en son TUS sınavında hangi kemiklerin arasında bulunur diye sormuşlardı. Ve bazis kraninin en büyük deliği olan foramen magnum. Sizlere tavsiyemiz şu. 1. Bu kemiklerin adlarını. 2. Bu kemiklerin, pardon, bu deliklerin adlarını. 2. Bu deliklerin hangi kemiklerde bulunduğunu. 3. Bu deliklerin nere ile neresi arasında bağlantı sağladığını ve son olarak da bu deliklerden geçen oluşumları lütfen bir tablo yapın ve bunları ta hipokampusa gönderin. Bunlar size yıllar içinde her zaman için lazım olacak bilgilerdir. Fenestra. Kulakta <clears throat> stapes kemiğinin efendime söyleyeyim iç kulağa ses iletimini gönderdiği pencereye fenestra vestibuli ismini veriyoruz. Fenestra vestibuli. Scala timpani'de bulunan sesin titreşimi sonucu oradaki sıvının elastikiyetini amacıyla bulunan fenestraya fenestra cochlea diyoruz. Fenestra cochlea'da bir zar bulunurken fenestra vestibülde stapes kemiğinin bazisi bulunuyor. Bu videonun hazırlanmasına faydalandığım kaynaklar, kaynakların yazarlarına, editörlerine sonsuz şükranlarımı arz ederim. Canalis, Foramen ve Fenestra videomuz burada nihayete ermiştir. Anatomi Sesli kitabın bir başka videosunda, Anatomi Terminolojisi'nin diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.